Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte popüler bir şeyin cılkının çıkartılması, suyunun çıkartılması hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz bu aralar Squid Game dizisi popüler. Herkes yüksek ihtimalle izlemiştir. Ben de kanalda bu dizinin incelemesini yapmıştım. Ve Instagram'da, Twitter'da her yerde görüyorsunuzdur. Her yerde karşınıza illaki çıkıyordur ve bundan bıkmışsınızdır diye düşünüyorum. Squid Game'in her yerde mimleri yapılıyor. Her yerde videoları yapılıyor. Tabii bu diziyi sevenler açısından bir açıdan güzel bir şey. Ama diziyi hiç izlemeyenler, sadece burada Instagram'da gören insanlar için kötü bir durum. Mesela ben bu diziyi arkadaş ortamımda gördüm. Eğer sosyal medyada görmüş olsaydım bunun kalitesiz bir yapım olduğu önyargısına vararaktan bu diziyi izlemeyebilirdim. Çünkü genelde bir şey sosyal medyada çok paylaşıldığı zaman herkes izliyorsa bu kesin kalitesizdir diye bir algı yaratılıyor insanlar tarafından. Bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bu kesinlikle tartışılır. Ama ben bir şeyin çok popüler olduğu zaman cılkının çıkartılmaması taraftarıyım. Ha, insanlar bir şeyleri sevebilirler. Buna kesinlikle saygı duyuyorum. Ben de sevebilirim, siz de sevebilirsiniz. Ama bu kadar çok paylaşımın hiç gereği olduğunu düşünmüyorum. Mesela kendi hayatımda bu sadece dizilerle alakalı bir şey değil. Mesela birisi fenomen olduğu zaman bu da her yerde paylaşılıyor. Mesela bir dönem biliyorsunuz Bilal Göregen çok popülerdi. Bilal Göregen'in her yerde o Levin Polka videosunu görüyordunuz. Geçen gün gördüm, adamın izlenmeleri 11.000'e düşmüş. Bilal Göregen için mesela ne kadar üzücü bir durumdur. Zaten bir şey popüler olduğu zaman genelde bizim ülkemizde bir hafta konuşulur, 2 hafta konuşulur, ondan sonra unutulur. Çünkü ülkemizin gündemi gerçekten çok yoğun. Mesela biliyorsunuz deprem oldu. Pardon, deprem oldu demiş, pardon. Yangın oldu her yerde. Ormanlarımız yandı biliyorsunuz. O kadar hayvan zarar gördü. Ve bir hafta sonra sel felaketi yaşandı ve herkes sel felaketini konuştu. Bu kadar basit. Ülkenin gündemi gerçekten çok çabuk değişebiliyor. Ve bu dizinin de bir ay sonra yüksek ihtimalle unutulacağını düşünüyorum. Gerçi bizde böyle gerçekten dizileri ciddiye alma olayı da çok fazla. Bunu sosyal medyada meme yapılan videolardan da görebiliyorsunuz. Mesela bu diziyle alakalı biliyorsunuz kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu vardı bu dizide. Ve geçen gün bir haberde gördüm. İnternette gördüm. İnternette karşıma çıktı.
Bir AVM'de gerçekten de bu oyundaki bebek yapılmış ve insanlar bunun oyununu oynamış. Ya bu bir dizi. Bak dizi bu. Yani bu kadar ciddiye almanıza gerek yok. Gerçekten de bunun oyununu oynayan insanlar var. Roblox'ta oyunları yapılmış. Bilmiyorum, mesela pazarda gidip de o kıyafetleri, üniformaları satılmaya başlanmış. Bu şey gibi bir şey yani, nasıl diyeyim? Aşk-ı Memnu ilk çıktığı zamanlarda da ben bir meme görmüştüm internette yine. Pazarcının birisi bir kıyafeti işte, üstüne şey yazarak satmış. Nasıl diyeyim size? Bihter'in Behlül'ü kakaladığı elbise diye satmış. Yani bu da buna benzer bir durum aslında. Zaten Türkiye'de bir şey popüler olunca ve dizi sevilince genelde insanlar dizileri gerçekten çok ciddiye alıyor. Mesela buna en büyük örnek olarak Kurtlar Vadisi'ndeki karakterin öldüğü zaman gerçek hayatta helvasının yenmesini de örnek olarak gösterebiliriz bu konuya. Mesela ben bazen Vikings izlerken şeyi fark ediyorum. Böyle insanlar bildiğin dizi karakteri için fake hesap açıp böyle bir karaktere sinirlendiği zaman küfür ediyor. Bu çok komik geliyor bana. Yani ben de mesela dizi izlerken evet küfür ediyorum. Ettiğim zamanlar oluyor. Kibarlığımdan çıktığım zamanlar oluyor ama ben bu kadar yani fake hesap açmam, bununla uğraşmam, bununla uğraşanlar çocuktur herhalde diye düşünüyorum. Çocuk değillerse bile vay halimize. Ne kadar üzücü bir insanın kendini yetiştirememesi. Yani genel olarak böyle trajikomik olaylar yaşanıyor. Mesela ne bileyim, Osmanlı tarih dizileri izlerken insanlar kılıç kuşanıyorlar. Birkaç tane öyle fotoğraf görmüştüm internette. Buna benzer trajikomik olaylar yaşanıyor ne yazık ki. Yani dizi bunlar. Bunlar kurgusal karakterler. Bu kadar ciddiye almamıza gerek yok. Ha tabii bazı anlamlar çıkartabiliriz. Hayatımızla ilgili güzel şeyler çıkartıp güzel şeyler ortaya koyabiliriz. Ama dediğim gibi böyle şeyler yapmaya hiç gerek yok yani. Bu kadar mesela bazen videolarda görüyorum. Spoiler'lı yorum yapıyor. Yani sen neden diziyi hiç izlemeyen bir insandan diziden soğutuyorsun ki? Yani çok saçma. Biraz kendimize gelmemiz gerekiyor. Biliyorum sosyal medya algılarımızı çok fazla bozuyor. Bunun birazcık sosyal medya ve linç kültürüyle alakalı da bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama biraz kendimize gelmemiz lazım. Yani linç kültürü de gerçekten alıp başını giden bir sorun.
Genelde bir şey popüler olduğu zaman ortaya çıkan bir şey linç kültürü de zaten. Ve eğer bu linç kültürü böyle devam ederse ciddi söylüyorum 3. Dünya Savaşı'na neden olabileceğini düşünüyorum linç kültüründe mesela. Benim bu konularda düşündüklerim bunlardı. Siz neler düşünüyorsunuz? Bana katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Orasını bilmiyorum. Eğer katılıyorsanız da katılmıyorsanız da lütfen yorumlara yazın. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum bu konularla alakalı. Benim videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.